Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda 2022 yılında açıklanan verilere göre Elazığ ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. 11 Ağın 2746, 10 Alacakaya 5993, 9 Keban 6210, 8 Sivrice 7703, 7 Maden 9693, 6 Baskil 12100, 5 Arıcak 13732, 4 Palu 18648, 3 Karakoçan 28436, 2 Kovancılar 39464, 1 Merkez 443.363. 2022 yılında açıklanan verilere göre Elazığ'ın toplam nüfusu 588.088. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.